Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma. Bugün bir kek yapacağız ama kekimiz farklı olacak. Hem beyaz un hem mısır unu kullanacağız. Mısır unlu bir kek olacak. Sivas yöresine ait. Gülüt keki diyorlar herhalde zannedersem onlar. Bildiğimiz klasik kek ama içine mısır unu girecek. Şimdi ben malzemelerimi hazırladım. Hemen 3 adet yumurtam var oda ısısında. Hemen onu çırpma kabıma kırıyorum. 3 adet yumurtamı 1,5 su bardağı şekerle krema kıvamına gelesiye kadar çırpacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, krema kıvamına gelesiye kadar, şekerim eriyesiye kadar çırptım. Şimdi sütümü ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ilave ediyoruz. 1 su bardağı da sıvı yağ ilave edeceğiz. Bildiğimiz klasik kek. Sıvı yağımı da ilave ettim. Bunları şöyle bir kısa bir süre çırpacağım. Şimdi katı malzemeleri dökeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk etapta 1 su bardağı beyaz unumu hemen elek kabıma aldım. İçine de hemen 2 paket kabartma tozu kullanacağım. Bir paket de şekerli vanilya kullanacağım. Şimdi ilk önce şu kabartma tozlarımızı alalım. Vanilyamızı da ekleyelim. Eleyerek 1 su bardağı beyaz un. Şimdi 1 su bardağı da mısır unu kullanacağım. Ben böyle marketlerde satılan mısır unlarından aldım. Şimdi onu da ölçelim. Kıvamına bakacağım. Birer su bardağı koydum ilk önce.
Gerekirse beyaz un ilavesinde bulunacağım arkadaşlar. Tam bir su bardağı mısır unumu da ilave ettim. Şimdi mikserin yavaş derecesinde bunları bir karıştıracağım. Arkadaşlar yarım su bardağı daha beyaz un ilave ediyorum. 1,5 su bardağı beyaz un, 1 su bardağı mısır unuyla hemen kekimizi şöyle karıştırıp kalıbıma dökeceğim. Şurada fazla şey yapmayacağım. Düşükte. Şimdi spatula ile de biraz karıştırdıktan sonra kabıma alacağım. Ben borcamda pişireceğim. Siz tepsi, kek kalıbı kullanabilirsiniz. Ama bu kek düz tepside pişiyor orijinali. Ben de orijinaline sadık kalmak istiyorum. Sivas yöresinde böyle büyük tepsilere dökerler bunu. Şimdi borcamıma biraz, çok az bir sıvı yağ alıyorum. Tepsimizi yağlayalım. Fırınımı 180 dereceye ayarladım. Isınıyor. Sıcak fırına gidecek arkadaşlar. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Güzel oluyor. Mısır unlu ben poğaçalar da yapıyorum. Kurabiyeler de yapıyorum. Güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Değişik oluyor. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen kek harcımı kabıma döküyorum. Dediğim gibi aslında normal keklerden hiçbir farkı yok. Sadece mısır unu, ceviz ve susam girmesi. Şimdi şöyle bir salladım. Üzerine tane ceviz de koyabilirsiniz. Benim gibi böyle öğütülmüş ceviz de kullanabilirsiniz. Şöyle üzerine bolca sepeliyorum.
Sadece susam da sepeleyebilirsiniz. Böyle ceviz de sepeleyebilirsiniz. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecede kızarana kadar kekimi pişireceğim. Kürdan testiyle çıkaracağım. Şimdi pişmek üzere fırına gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Sivas yöresine ait gülüt kekimiz pişti. İlk sıcağı da çıktı. Şimdi kesip dilimleyeceğim. Şöyle bir tane çıkarmak istiyorum. Şöyle çıkaralım servis tabağımıza. Şu anda biraz daha ılık ama yumuşacık. Çok güzel bir kek oldu arkadaşlar. Yapıp deneyin. Deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şöyle size yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Böyle fısır fısır. Altı da gayet güzel pişti. Mısır unlu Sivas yöresine ait gülüt kekimiz servise hazır arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.